Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapalım? Ne yapacağız? Tabii ki de akşam rutini yapacağız. Yani uyumayacağım ama yani uyumaya çalışacağım çünkü saat çok geç oldu. Ee, annemden izin aldım. Yani çok zor izin aldım. Biz böyleyiz. Aynen biz böyleyizdir. Ama hemen ben şey yapayım, akşam dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Görüşürüz. Bu arada çok ses geliyor olabilir. Sesim gelmiyor da olabilir. Görüşürüz.
Senle de iyi kampa gidilirmiş ha.
Arkadaşlar şöyle. Aslında yık ben şey dişimi fırçaladım. Hmm, bu arada arkadaşlar bir sürü dişim çıktığı için çirkin görünüyor. Şimdi diş fırçamı aldım, yapışkan şöyle aldım. Pis, ay, keşke de göstermeseydim.
Kıskandım.
Şimdi bir yandan da kamerayı tuttuğum için bunu şey yapamayacağım.
Yarısını iç.
Diş macunum. Şuraya koysam düşer mi? Şöyle bir yere yerleştireceğim arkadaşlar. Durun. Bir yere yerleştireyim.
Evet,
Ve şimdi devam edelim. Telefonu buraya koydum arkadaşlar. Şey yapmak için.
Tam kampçı oldum be.
Şimdi dişime diş fırçamı diş fırçamı şöyle.
Hey be! Şimdi güzel bir kahveyi hak ettim işte. Şöyle çok güzel köpüklü bir kahve yapayım.
Şu an.
Höpürtete höpürtete içeyim, canım çeksin.
Şimdi görüyorum. Şimdi iyi akıtacaktım.
Sana yaradı vallahi bu iş.
Akıtacaktım.
Vallahi yaradı. Alışverişimi yaptım.
İyi, yoğurttan fazla koydum ya.
Çadırımı kurdum. Keyfim yerinde.
Bakar mısınız şuna, fazla olmadı mı?
Çok güzel.
Neyse hadi.
Yine karlı sen çıktın.
İki dakika şey yapıyorum ben.
Yine karlı ben çıktım. Bir de kızımı alırsam yanıma kolay.
Dişimi fırçalayayım bence. Hemen geliyorum.
Lina sadece beş dakikaydı, onu sürüp çıkacaksın.
Ve buradayım arkadaşlar. Şimdi gidiyorum, etrafında kalmış ama gidelim.
Dakikan dolmuş komşu. Benim sürem dolmuş anneciğim.
Şimdi şey.
Görüşürüz canım kızım. Hadi bay bay. Hoşça kal annem.
Şimdi odaya geldim. Çünkü burada yani içeride uyumamı beklemiyorsunuz da abim falan bir şey izliyor. Ben de benim açtığım bir şey ama kendi açık sesini kısacak zamanım yoktu. Annemin yüzü görünüyor. Abim. Abimin yüzünü bin abone göstereceğim. Annemin yüzünü de iki binde gösteririm. Babamınkını da üç binde göstereceğim. dört binde de kimin yüzünü göstersem bilirsiniz. Tabii ki de sence kimin köye gideceğimiz için yani köye gideceğimiz için dedemle anneannemin olabilir ya da bilmem. Çünkü yani bu arada Instagram hesabı ismini söylüyorum. Şöyle bu kadar.
Çiğdem. Çünkü annemin telefonundan çektiğim için videoları. O yüzden şuraya kurayım ben. Azıcık zaman geçirelim. Ne yapalım? Biraz test çözelim mi? Sizinle beraber. Hadi biraz test çözelim. Çantamı baskın yapalım hadi. Hadi çantama baskın yapalım. Yeni eve taşındığımızda odama baskın videosu gelecek. Çünkü odam yok. Çünkü küçücük bir ev. Salon var, oda var, mutfak var. Üç yer var. Yani şeyime baskın ıslak mendil var. Göstereyim. Çantamın içi şöyle. Boca ettim tokalarımı. Şöyle bunun ayısı vardı. Ben bunun ayısını kaybettim. Takılıydı üstünde. Şu en sevdiğim tokam. Şöyle çilek kız. Ay yanlış tutuyorum. Bunlar da kına. Şöyle kırmızı kına. Bakın. Bu da altın. Bunlar da tokalarım. Yani bu da tokam. Şöyle. Bu da kına. Başka bir şey yok. Şimdi neyime baskın yapalım? Ders kitaplarıma baskın yapmayalım. <laughs> Onlara baskın olmaz. Onlara baskın tabii ki yapmam. Çünkü ikinci sınıftakiler kendileri öğrensin. Benden öğrenirseler söylemiyorsunuz. Hiç kimseye. Ama e, odama baskın videosu çok yakında gelecek. Bir iki ay sonra gelir ya da bir ay sonra falan. Bunu durdurayım, ben bir şey yapacağım. Ve devam ediyoruz. Kitap okuyacağım arkadaşlar. Okuma yazmam var. yedi yaşındayım. YouTuber'lığa valla kaç yaşında başladığımı söyleyeceğim şimdi. beş yaşında başladım. Annemin kanalıydı ama annem kullanmadığı için anne benim kanalım olabilir mi dedim. O da evet olsun abone kazan şah falan dedi. Bankaya para yatacağını o da bilmiyordu. Ben de bilmiyordum. Bu arada arkadaşlar saçlarımı kestireceğim. O videoda gelecek yakında. O yüzden dakika fazla harcamak istemiyorum. Hemen kitap okuyacağım. Hadi. Ve altın saçlı kız. Yani Rapunzel. Altın saçlı kız. Çok eskiden çağlarda ülkelerden birinde bir karı koca yaşıyormuş. Bunlar fakirmiş. Evlerinin küçük fakat derli topluymuş. Evin er, bütün gücüyle çalışıyormuş. Hiçbir zaman karısının bir dediğini iki etmiyormuş. Karısı çok iyi kalpliymiş. O günlerde bir bebek bekliyormuş. Bu bakımdan kadın bütün gücüyle doğacak bebek ve gereken hazırlıklarını yapıyormuş. Bir akşamüstü genç kadın kocasına. Gerisini başka videoda okurum. Şimdi de arkadaşlar bu arada şunu göstereyim. Benim hasta olduğum zamanlar çok hasta oluyorum çünkü ben her zaman.
Bu arada e, iki yüz, yani yarısı yüz yirmi beş gram. Bakın şöyle göstereyim. Şey görünmesin. Markası var mı? O markasını şey yapmışız, tamam. Koparmışız, oradan alttaydı. Kestik. Şimdi de ne yapalım sence? Bu arada size bir şey göstereceğim ama sıkın. Şöyle bir dağınık şeyimiz var. Şimdi bence ne yapalım? Ee, ee. Orada bir şey var, onu göstermek hiç istemiyorum. Şu an vallahi oyuncaklarımın baskından <laughs> gelecek. Oyuncaklarıma baskın niye yapıyoruz ama videonun dakikası bitmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu video böyle olacak ama diğer video harika olacak kesin. Görüşürüz diyorum ve herkese kocaman kalpler gönderiyorum. Sağlıklı yaşayın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.